Vicdanı bu konuda dışarıda, kamu vicdanı bunu rahatlatmanız lazım. Rahatlaması lazım. Onun için bu kararın tekrar gözden geçirilmesini ben dediğim gibi işte yine son defa yine söylüyorum. Biz bu satışa karşı değiliz. Bu izlenen güzergah bizim zorumuza giden. Onun için buna biz grup olarak hayır diyeceğiz. İtirazımız bu. Başka yanlış anlaşılmalar o yana bu yana çekmeye gerek yok.
15 dakikadan beri ya Assas'lara satılacak şurada 4 tane daire. Ne burada dükkan, ne burada arsa. Başka bir şey yok. Satılacak 4 tane daire.
Dört yaptı.
4 tane pardon dükkan. Olur da görüşünüzü belirtirsiniz. Olmaz da yani. Yani burada her şeyin ben haklılığın bir şey yok. Yani ne diyor? Kağıtla ben de sallıyorum abiler. Bakın burada madde var. Madde görüyorsunuz yani. Ya komisyon raporu yazmış. İşinize gelirse beğenirsiniz, işinize gelmezse beğenmezsiniz.
Ne demek ya, babanın malı mı sen?
Benim babamın malı değil, senin de babanın malı değil.
Sahip çıkıyorum Elazığ.
Yükseltme sesi.
Ben de sahip çıkıyorum.
Sedat Bey.
Ya burada niye kağıt çıkıyor burada?
Ya ben konuştuğum zaman sen niye konuşuyorsun?
Ben grup adına, senin adına konuşuyorum.
Ben konuşurum. Ben İl Genel Meclis Üyesi adına konuşurum.
Nasıl konuşuyorsun? Burada kurbanın ahırı mı burası?
Sen nasıl konuşuyorsun ben de konuşurum. Sen diyorsun ki
Kardeşim ben grup adına konuşuyorum.
Kıymetli arkadaşlar.
ben karşıyım. Ya arkadaş sen de karşısın, ben de
Sedat Bey.
Beni taklit edemezsin.
karşıyım.
Osman Bey bir saniye.
Ben fikrimi söylediğim zaman niye zoruna gidiyor kardeşim?
Ya böyle terbiyesizlik olur mu ya?
Tartışmadan toparlayalım tamam.
Benim görüş öyle böyle kağıt alır. Kağıt alır.
Ben de kağıt sallıyorum evet.
Ne sallıyorsun?
Ne var kağıtta?
Salla.
Kağıtta gündem maddesi var.
Salla.
Sedat
Senin
Millete şikayet ediyorum.
Bey.
salladığın kağıtta ne var?
Seni şikayet ediyorum. Babanına şikayet ediyorum ben.
Gerçekten
Babanın malını satıyorsun abi.
arkadaş bir şikayetin varsa 100 metre yanında Cumhuriyet Savcılığı var.
İtiraz edemeyeceğiz.
Gidersin şikayet edersin.
Satış doğru değildir diyemeyiz mi?
Gidersin edersin.
Diyemeyiz mi?
Sedat Bey.
Kimse kimseye konuşmaz.
Sedat Bey.
Ne demek kimse konuşmaz?
Değerli arkadaşlar.
Haddini bil.
Sen kendin haddini bileceksin ya.
Haddini bil.
Tamam. Tamam şey yapma ya.
Haddini bil.
Kıymetli arkadaşlar.
Burada senin çocuk yok.
Osman Bey, rica ediyorum buyur.
Tamam, veren grup başkanı veriyor, grup başkan vekili veriyor, meclis veriyor.
Tamam.
AKP
Tamam.
Ben İl Genel Meclis üyesiyim.
veriyor, o veriyor.
Veririm, veririm.
Niye bu adama konuşma vermiyorsun o zaman?
Burada Mahmut abi konuşuyor. Sabahtan beri konuşuyorsunuz.
Bu adama niye veriyor? Ben konuşurum, benim hakkım.
E benim de hakkım.
Tamam, 50 kişi konuşuyorsunuz bir de öyle olmuş böyle olmuş diyemezsin.
Ya arkadaş burada, ya burada herkes fikrini söylemiyor mu?
Diyemezsin.
Ben söylüyorum. Sen söylüyorsun, ben de
Osman Bey, ya bir saniye
Siz söylerken
söylüyorum.
susun ya.
yok kağıt sallıyor.
Bir saniye, tamam.
Tamam ben de sallıyorum.
Kağıt sallıyor burada bunlar.
Ne var kağıtta?
Osman Bey.
Arkadaşlar ben burada bir iki temennide bulunacağım. Kimseyi eleştirmek, kimseye şey yapmak için söylemiyorum. Dün bu dört dükkanın satışıyla ilgili karşılıklı görüşler beyan edildi. Tamam ama bizi kürsüden birisi bize bir siyasi tehdit gönderdi. Siyasi tehdidi de şu: işinize gelirse kabul ederseniz, işinize gelmezse kabul etmezsiniz türünden. Şimdi biz madem Cumhur İttifakıyız, oturup konuşma kültürünü halen de oluşturamadık. Birbirimizi anlayamadık, birbirimizi dinlemedik. Bir mesele gündeme geleceği zaman, oturulup konuşulacağı zaman veya tartışılacağı zaman, oylanacağı zaman hep beraber oturulup karar aşamasına gelmesi gerekiyor.
Eğer bu çoğunlukla oluyorsa bizi Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin ister beğen ister beğenme eleştiri hakkımızın dahi elimizden alındığı bir ortamda biz buna sıcak bakamayız. O zaman şöyle bir önerim var, teklifim var, uzatmak istemiyorum. Siz bundan sonra bu tür kararları grubunuzda alın. Nasıl olsa çoğunluğunuz var, meclise getirip oylamayın. İdareden mi anlaşırsınız, Vali Bey'le mi anlaşırsınız? Nasıl olsa siz bazı arkadaşlarınız iyileri tenzih ediyorum. Her şeyi, her konuyu biliyorlar, ediyorlar. Onun için biz bu saatten sonra, bundan sonraki böyle grup kararı alınıp gelip burada fikrimizin dahi alınmayacağı bir ortamda biz meclisi protesto edip terk edeceğiz. Oylamalara katılmayacağız. Fakat herkesin de bu konuda Cumhur İttifakı ise sadece her şeyini, külliyetini, her sıkıntısını bizim üzerimize atarak bir yere gidemezsiniz. Onun için herkes ağzından çıkacak lafa kulaklarının duyması lazım. Kulaklarının duyması lazım. Onun için benim isteğim budur. Bugün de bir örneğini yaşadık. Bak, hiç meclise bilgi vermeden, hiç bize önceden kapının önünde dahi söylenmeden İl Banka adam göndereceksiniz. Yine o zatı muhteremi gönderiyorsunuz. Biz güvenmiyoruz kardeşim. Şu yönden güvenmiyoruz. Bilgi gelişi yönünde nedir, ne yapılıyor, ne ediliyor? Burada bizim bir bilgimiz de yok, haberimiz de yok. Haberimiz olsaydı belki biz de çalışmasını yapar, aday olabilirdik. Veyahut da başka bir AK Partili arkadaşımız da aday olabilirdi. Yani bu tür dayatmaları, bu tür şeyleri kabul etmiyoruz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Arkadaşlarım, 1 Şubat Çarşamba günü görüşmek üzere. Sizlere hayırlı günler diliyorum. Birleşimi kapatıyorum.